Herkese merhaba. OtoMR, Otomobilin Röntgeni yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bakalım bu hafta konuğumuz ne? Görüyorsunuz Renault Clio. Bu da çok zor bir model. Anlatması, üzerinde konuşması çok zor bir model. Çünkü bu da Türkiye'nin çok satılan otomobillerinden biri. Her zaman son 5-6 yılda mutlaka listede ilk 2-3 arasında bulunmuş, hatta ilk sırada bulunmuş bir model. Hemen hemen Türkiye'de 750-800 bin civarında Clio olduğunu ben söyleyebilirim toplam 5 jenerasyonda. Bu 4. jenerasyon Clio, yani 2013-2019 yılları arasında satılan, üretilen bir model. Bursa'da üretilmişti. Bu modelin de yine yollarda 300 binden fazla olduğunu söylemek mümkün. Şimdi bu modelle ilgili detaylara geçeceğiz. Ama öncesinde hemen şunu söyleyelim. Gerçekten Clio belki yolda en çok gördüğünüz şu sıralardaki otomobillerin belki ilk iki sırasında yer alıyor. Clio ile ilgili detaylı raporlara, analizlere geçmeden önce birkaç rakam vermek istiyorum. Hemen şöyle söyleyeyim. Clio satışlarında %80 civarında dizel öne çıkıyor. Otomatik şanzıman %30'lar düzeyinde ve çok enteresan beyaz renk bu modelde de ve kırmızı ile birlikte satışların belki %80'ine ulaşmış durumda. Motor serisinde de biliyorsunuz benzinde 0.9 90 beygir gücünde ve yine 1.2 litrelik 75 ve 120 beygir gücündeki motorlar var. Dizel serisinde ise satışların büyük bir kısmı orada biliyorsunuz. 75, 90 ve 110 beygir güç sunan 1.5 litrelik DCI motor var diyorum ve hemen Umran Oto Ekspertiz'in bugüne kadar 1 milyondan fazla araç üzerinde yaptığı değerlendirmedeki 88 binden fazla Renault içerisinde 23 binden fazla Clio ve bunların da 14.974 adetlik 4. jenerasyon Clio verilerine geçiyoruz. Evet, şimdi en önemli kısma geldik. Otomobili lifte kaldırdıktan sonraki görüntü gerçekten her zaman etkileyici oluyor. Clio'nun da alt kısmına baktığımızda hemen rakamları tek tek sıralamaya başlayayım. Özellikle yine bu modelde de kayışların %9.8 civarında sorunlu olduğunu söyleyebilirim.
1974 Clio'dan bahsediyoruz. Oradaki verilerden bahsediyoruz. Frenlerde %6 oranında sorun var. Debriyaj kavramada %5.6 civarında sorun var. Akslarda %7.8 civarında sorun var. Turbo sisteminde %2.3 civarında, EGR yakıt sisteminde %2.6 civarında, motor yağ kaçağı, motor yağ eksiltme anlamında %1 civarında sorunlar var. Bunlar özellikle aracın altından aktarabileceğimiz, anlatabileceğimiz sorunlar olduğu için söylüyorum. Aslında bu alt bagalitler, motor alt koruma da belli oranda yüksek ama bunlar biliyorsunuz daha çok yol durumları, yol kusurları ve biraz da sürücü kusurlarına bağlı olduğu için artık çok da otomobile bağlı, otomobilin kronik bir sorunu olarak aktarmamakta fayda var ama tabii ekranda rakam olarak yine her zamanki gibi göreceksiniz. Son derece yalın, basit bir otomobilden bahsediyoruz aslında kullanım açısından ama yine de tabii artık elektronik sistemler bu modelde de ufak ufak ortaya çıkmaya başlamıştı. Özellikle gösterge ekranı, ortadaki konsol göstergesi dijitalleşmeye başlamıştı o dönem. Fakat benim bu modelde sorunlar listesinde en çok dikkatimi çeken %15 düzeylerine ulaşan airbag ve emniyet kemerleriyle ilgili notlar oldu. Yanlış anlaşılmasın, bu airbagler hatalı, airbagler patlamış anlamına gelmiyor sadece ama nihayetinde ustaların gözünden kaçmayacak orada bir takım arıza notları olduğu anlamına geliyor. Yine %6 ve 7 düzeyinde klimalardaki sorunun da, o da ortalamalara yakın, diğer modellerdekilerini de hatırlıyorum kabaca. O da ortalamalara yakın. Orada da öyle bir sorun var. Onun ötesinde iç mekandaki makyajsal diyebileceğim kapı içi döşemeleri, koltuklar, yer döşemeleri yine çok satılan otomobillerdekilerine benzer rakamlar bu modelde de ortaya çıkıyor. Videonun sonuna doğru motorla ilgili bir detayı da ben burada aktarayım. Bu benzinli motor, dizel motorlarda enjeksiyon şakırdaması denen bir soruna da zaman zaman rastlandığını notlarda görüyoruz. Söylenecek çok şey var. Söz konusu Clio olunca gerçekten saatlerce konuşabiliriz. Belki bir detay daha söyleyeyim. 2013-2019'larda biliyorsunuz bu ön tamponun yanı sıra yanlardaki Çamurluklarda da plastik kullanılıyordu. Şimdi artık metale geçilmiş durumda. Söyleyecek çok şey var. Clio çok satan, çok kullanılan, yolda çok sık görebileceğiniz bir otomobil. Sizlere bu otomobille ilgili nelere dikkat etmeniz gerektiğini verilere dayalı olarak, özellikle bunun üstüne basa basa söylüyorum. Duygularımız değil, verilere dayalı olarak aktarmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Lütfen bu videonun altına yorumlar eklemeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza hala abone olmadıysanız bir an önce abone olun. Görüşmek üzere.